Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini har görmesinler. Uçan da kuşlara malum oldu, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum oldu. Ben
Ay diline sağlık, niye kestin anne ya? Ne güzel söylüyorsun öyle yanık yanık. Vallahi ocakta bir şey unuttuk da o yanıyor zannettim bir an için. Sen gene köyünü mü özledin?
hem de çok özledim Sıdıka. Rüyalarıma giriyor kızım. O tüp kamyonu geçmese var ya. Rüyamda böyle köyümdeydim. Kırlarda yemyeşil, her taraf mis gibi kokuyor. Papatyalar, çiğdemler açmış. Ben çocukmuşum Sıdıka. Böyle üç kız bostana gitmişiz, bostan suluyormuşuz. Sonra o tüp kamyonu geldi. Zart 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 diye böyle kornasını çala çala teybini de açmış sonuna kadar bostanın içine girdi ya. Rüyamın içine etti. Sıdıka. Gözümü bir açtım. Ne bostan, ne yeşillik, ne kırlar. Gene bu çöp kokan mahallenin içindeyim. Ay bu mahalleye bahar bile gelmiyor kız.
Anne, bahar gelmiyor olabilir ama tüpü insanın ayağına getiriyorlar hiç olmazsa. Ya köyde yaşasaydık tüp için bir sürü uğraşırdık, düşünsene kız anne. Ya böyle olumlu yanlarından bakıp acık iyimser olacaksın. Hem tüpler de artık rengarenk. Ya mesela yeşili var, beyazı var, mavisi var. Böyle çiçek gibiler adeta. İnsana yaşama sevinci veriyorlar. Sonra İpragaz amca var. Ya İpragaz amca kocaman kulakları ve kocaman elleriyle böyle tüketiciye en iyi hizmeti verecek şekilde imal edilmiş bir insandır. Sonra tüp gaz melodilerine gelince onlar da böyle...
Ay Sıdıka ya, aa, senin tüpçüyle aranda bir şey mi var kız?
Aa,
Bana sabah sabah tüpçüyü savunuyorsun. Ha? Tüp bebek misin sen? Ben doğurdum seni. Sabah sabah rüyamın içine etti diyorum.
tamam be anne. Tamam, anlaşıldı. Gurbetlik çökmüş senin içine. Hadi kalk Sinop'a telefon edelim ha. Hasretlik giderirsin hadi. Kalk. Hadi anne.
Aa, telefonla olacak gibi değil Sıdıka.
Kız oralara bir gideyim diyorum. O bahçelere serileyim böyle. Ha. O dere kenarında sular falan ince söylesin. Ben o topraklara yayılayım böyle yatayım.
Ay anne toprağın üstüne yatılır mı ya? Ay insanın kulağına karınca kaçar, uğur böcekleri falan dolaşır. Ay.
Aa, bıktım ben bu şehirden. Günümden, canımdan, her şeyimden bıktım kız. Gece oldu mu o maç konvoyları, sarhoş itler, ondan sonra silah atan kavatlar, sabaha karşı arabanın siren alarmları, sesleri, efendim sabahleyin tüp kamyonları, hiç.
İzocamdan bir tane yorgan dikeyim istersen ha anne. Bir de ses geçirmeyen yastık kılıfı işleyeyim. Böyle altına girersin, misler gibi uyursun. Ah! He? Ya anne yeter artık efkarlandım be. Ay ne yapsak bilmem ki. Anne, istersen şöyle evin ortasına bir köy atmosferi yapalım ha. Şöyle çiçekleri ortaya çekelim. Bir de radyodan türkü çalan kanal buluruz ha. İstersen ben sana buzağı taklidi de yaparım. Gum gum. He? Böyle Milka ineğiyle yavrusu gibi otururuz mınış mınış. Ay pardon. Farkında olmadan inek dedim sana.
Ne kız, inek de anneye, buzağı de çocuğum benim. Lafı bile rahatlatıyor kız, köyüm geliyor gözümün önüne.